Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Berat'la beraber şut, biraz şut antrenmanı çalıştık. Akabinde de e, yerde oturarak faul atma challenge, bir de gözü kapalı köre ve faul atışı yaptık. Güzel bir antrenman oldu bugün Berat'la. Berat'a da teşekkür ederim bu arada. Girmez. Bu da girmez.
Lan paslanmıyor kötü.
Girmez. Tamam, sen geç hadi. Geçer. Yüzde sıfır. İkide bir. İkide bir. İkide iki. Beşte iki. Üçte üç. Bir.
Yaptım abi.
Dinle. Dinle. Ondan sonra geri oradan koşuyorsun. Çizgiye oradan buraya geldin ya. Buradan bir anda buraya koşan şut. Beş bura beş bura. Başla. Şut at, koş oraya. Diğer tarafa. Devam.
Bunlar için yapış lazım ya.
Kondisyon lazım.
He?
Kondisyon lazım.
Bilmiyorum ben de.
Bu sefer ne yapacağım biliyor musun? Buradan oraya koştum ya. Bu tarafa geri koştum. Oraya koştuktan sonra şuraya geliyorsun ya.
Tamam.
Buraya geliyor. Ben pas aldım. Bir fake veriyorum. Sol. Buradan şut.
Sağ.
Buradan sol. Buradan attın ya. Oradan geri koşuyor. Oradan attın. Diğer tam. Fake fake.
Evet, peki tamam.
Unutma. Koş oradan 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 oradan. Aldım. Ha. Bir daha aynısı. Ha. Bu. Oraya gel. Oraya gel. Şimdi sol yapalım. Sol. Lan dış dış. Dıştan atacaksın topu. Ha. Buna çalışıyorum.
Ben de tamam. Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam. Bir daha gitmedim. Öyle bakmasın.
Şimdi turnikeye pas verir, turnikeye gideceksin, tamam mı? Oradan geliyor bana pas veriyor, ben sana pas veriyorum. Buradan atıyorsun ya sağ turnikeyi, topu eline e, direkt aynı şekilde ikinciye geçiyor. Yine ben topu alana kadar sonra pas veriyorum. Pasa geçiyor, sol. Top sekme. Bana ver. Koş şimdi. Koş koş koş, bırak onu. Pas ver. Pas ver. Koş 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 koş. Sol sağ, aferin. Koş koş oraya koş. Aynısı pas at. Pas ver. Aferin. Koş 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 koş. Pas at. Pas at. Sol sağ, sol sağ. Sağ sol yok. Topu yakala, aferin. Aferin. Topu yakala, topu yakala, topu yakala, aferin. Ha. Sol sağ, sol sağ.
Tamam.
Sağ sol yok. Topu yakala. Topu yakala. Aferin. Topu yakala, topu yakala, koş. Bir kere sekecek. Ha. Sol sağ. Son, son. Top bir kere sekecek. Ha. Aferin. Sol, top bir kere sekecek. Ha. Sol sağ. İlk yaptığın gibi. Aferin.
Tamam mı?
Okey.
Hadi dinlen oğlum. Hadi şimdi oyun oyna. Oturma gel. Geç oturma challenge çekeceğim. Beş tane onu söylerim şimdi.
Ver.
Serbest atış otur. Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Berat'la e, oturarak faul atışı yapacağız beş tane. beşte beş atan kazanır. yirmide sıfır. Bir üçte
Önce girdi.
önce girdi.
Ya çok iyi oldu lan.
Bir tane at lan.
Al abi.
Oraya gidelim.
Ben çekiliyorum komple.
Evet. Ben de atalım oğlum, yapma.
Dedi be. Bildiğini yapma diye. Tamam dedi.
Tamam. Evet tamam, başla başla.
Tamam.
Girmez. Bir bir. Bakayım başla. Üçte iki. Dörtte iki. Girmez. Şey var mı lan hiç böyle gözünü kapatan? Hiç yok mu şey yok.
Tişört var.
Tamam ekstra getir de. Gözü kapalı turnike atacağız sana. Diz, kuvvet, çek, çekme.
Hafif var. Tişörtü antrenman sonunda giyeceğim.
Kafana koyalım. O zaman şey yap, evet. E, neydi onun adı?
Nereye gidiyorsun?
E, bayrak var gel.
Evet.
Tamam dur. Dur, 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 arkaya gel. Tamam, orada. Tamam.
Çizgi göster bana.
Tamam orada. Bana el dediği yer çizgi.
Amına koyayım mı?
Ha orada. Ha sen ha. Direkt Karşıya. Birde sıfır. Düzgün at, direkt karşıya. Biraz daha sağ.
Sağ.
Evet, biraz daha sağ. Top geliyor, korkma, yavaş. Biraz daha sağ.
Sağ.
Evet, biraz daha sağ taraf. Biraz daha iyi. Hadi be. Az daha
Ne?
Ha. Ondan kaç atacak? Dörtte sıfır. O sağ taraf. Beşte sıfır. Beşte sıfır. Ha. Konsantre ol. Sağ diyorum, sola atıyorsun hala.
Ama şey bu, görmedim ki.
Aşağı atıyor. Yedi sıfır mı? Altıda sıfır mı? Sağ tarafına. Ha. <laughs> En sol tarafına atıyor. Sekizde sıfır.
Abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum güzel sen kendin gittin oraya.
Ben sana dedim ki tam ortadan gidiyor.
Kendin gittin ha. Kendin gittin oraya ha. Ha. Dokuzda sıfır. Mola bırakma. Hadi konsantre ol. Aa, onda sıfır oğlum. Sen bağlan.
Evet,
Düzgün atıyor. Bak, kameraya git de bak Hakan Şenol kaçta kaç atacak.
Evet arkadaşlar, onda sıfır attım. Gözüm bağlıydı ama bence gayet e, yerinde bir <clears throat> bahane. Şimdi sıra Hakan Şenol'da, bakalım onda kaç atacak.
Atıyor.
Evet.
Girmedi mi?
Bir de sıfır. Çok iyi. Biraz daha konsantre.
Aynısından mı?
Aynen, biraz daha konsantre. İki de sıfır.
Girdin lan.
İşte bir. Şöyle Hakan. Çok sağ. Hem iyi sol hem sağ.
Neydi?
Hem iyi.
Tam karşı mı şu an?
Şu an tam karşıdasın.
Tamam.
Dörtte bir. Çok sağ abi, çok sağ.
Sol, sağ mı sol mu?
Çok sağ atıyor.
Tamam.
Tam karşıdasın, bozma kendini. Biraz daha yap. Biraz daha yap. Tam tam arkasında. Abi. <laughs>
Nereye Yer görmüyor ki.
Port Portayı çok sağdan alıyor. Orta çok sağda orada.
Ha, bu tarafta atacağım. Tamam, bu taraf.
Orta çok sağ solda. Şöyle tam ortasında.
Tamam, ver.
Ortayı sağ alma.
Tamam.
Altta bir. Allah!
Nereye gittin sen?
Abi çok sağ alıyor portayı. Solda porta solda. Bak. Şu an buradasın ya. Tam karşına atıyorum bak.
Ee?
Orada burada. Çok sağ. Sağ, niye sağ atıyorum?
Bu tarafa mı atıyorsun?
Evet çok sağ atıyorum. Bir pota boyu atıyorum.
Al lan.
He? Çemberin tam sana gelmesi. Sekizde bir.
Al lan.
Hop! Tam be, gidiyorum. Al abi.
Evet. Son.
Son.
Al.
<laughs> Şöyle çok solda oldu.
Bu Beni böyle bir resmini çeksene Berat.
Tamam.